Instagram'da kalp attı, ilişkiyi bitirdi. Ben Gamze. Onunla bir yıldır birlikteydik. Her şey çok güzel gidiyordu. En azından ben öyle sanıyordum. Bir gün story attım. Klasik kahve artı kitap. O bile tepki vermedi. Ama ben fark ettim ki başka bir kıza kalp atmış. Öyle normal bir kalp değil, yanıp sönen, mor renkte, efektli kalp. Ben de belki yanlışlıkla olmuştur dedim. Çünkü insan kendini kandırmaya çok meyilli. Ama merak ettim. Kızı stalkladım. Sonra o kızın da ona story attığını gördüm. Ve story şuydu. Bana kahve ısmarlayan erkek en güzel erkek. Arkadaki bardakta benim aldığım termos vardı. O termosu ben almıştım ya. O an beynim durdu. Yüzleştirdim, dedim ki: "Yanlışlıkla mı kalp attın?" "Yok ya, biz artık duygusal olarak uzaklaştık. Ben de seni üzmeden uzaklaşmak istiyordum." Yani neymiş? Kalp atmak ayrılık sinyaliymiş. Tinder'a değil Instagram'a düşmüşüz biz. Ama ne oldu biliyor musun? O story'den 2 hafta sonra kız başka biriyle story attı. Ve adam ne yapmıştı biliyor musun? Benim o termosu ona geri almış. Termos elden ele gezen bir hüzün sembolü oldu.